Merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu yazlık bluzun yapımını paylaşacağım. Ee, bir anda aklıma geldi. Aslında bu kruvaze yaka dediğimiz yakayı çok sevdiğim için bunu nasıl e, örgüye uyarlayabilirim dedim ve aklıma böyle bir fikir geldi. Tabii ki sizinle de paylaşabilme şansım olacak. Çünkü e, bunu daha yeni bitirdim ve bir ikincisini daha yapmak istemiyorum. Aynı şeyi tekrar tekrar yapmak çok sıkıcı olabiliyor, takdir edersiniz ki. Ama bundan sonra sanırım böyle olacak. Bir şey yapacağım zaman fikrim geldiğinde hemen kamerayı açacağım ve çekerek yapmaya başlayacağım. Ee, şöyle arkamı da döneyim, bir göstereyim size. Ben gerçekten çok sevdim. Böyle kendi diktiğim yüksek bel eteğimle kombinledim bunu. Fotoğraf da çekeceğim, onu da eklerim. Ee, yüksek bel pantolonlarla falan da çok güzel olur. Şortlarla da çok güzel olur. Böyle işte sahile inerken mayonun üstüne falan da giyilir. Ben gerçekten çok sevdim. Biraz delikli olduğu için içini gösteriyor. Ee, onun için braletle falan giymek lazım ya da işte içerisine atletle falan. Çünkü sütyenle kullanırsanız sütyen gözükür ve ben sütyenin gözükmesinden hiç hoşlanmıyorum. Bence estetik durmuyor. Neyse, konuyu toparlarsak eğer. Bunun için e, yaklaşık iki yüz gram ip kullandım. İpim de La Mia linen cotton. Böyle elli gramlık minik minik. E, aslında tam olarak iki yüz gram gitmedi. Şurada yerde <laughs> duruyordu kalan ipim. Sanırım burada da bir otuz gram kadar kaldı. Aslında yüz yetmiş kaç gitmiş oluyor? Evet, yüz yetmiş gram kadar gitmiş. Ee, bu kadar da kalmış kalsın. Yani siz e, fazla fazla alın. Ee, ben sayıları size vereceğim. Fakat sayılar üzerinden gitmenizi tavsiye etmiyorum. Evde kendi bluzlarınız üzerine koyarak, kendi vücudunuz üzerinden ölçü kurarak, e, yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü benim verdiğim sayılar, e, sizin elinizde aynı şekilde tutmayabilir. Tığımız dört nokta beş milimetre olacak. Bu da çok önemli. Bu ipin üzerinde, e, iki buçuk üç milimetre tığ kullanmanız gerektiği yazıyor. Ama biz daha gevşek, daha böyle yaza uygun bir hale gelsin diye bir numara büyük tığla örüyoruz ve dört buçuk milimetre ile örmenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Ee, daha küçük bir tığ ile yaparsanız eğer aynı etkiyi yaratmayacak. Sonra benimki neden böyle oldu demeyin. Hadi bakalım yapmaya başlayalım.
İpimiz La Mia linen cotton, keten içerikli ve pamuklu bir ip. Ben çok beğeniyorum. Şimdi vücut ölçümüze göre kendi tişörtlerimizden ölçüp bedenimize göre zincirimizi çekiyoruz. Ve ondan sonrasında V-stitch yapmaya başlıyoruz. V-stitch yaparken iki zinciri bir trabzan yapıp üçüncü zincirin içine batıyoruz. Oraya ikili trabzan yapıyoruz. Arada bir zincir çekiyoruz. Sonra yine aynı yuvaya tekrar trabzan yapıyoruz. İki zincir yuvası atlayıp Yine aynı işlemi tekrarlıyoruz. İkili trabzan, bir zincir, ikili trabzan şeklinde sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Bir üst sırada yaptığımız V'lerin içerisine tekrardan V doldurmaya başlıyoruz. Ve bu şekilde beden yüksekliğini istediğimiz kadar uzatıyoruz. Şimdi yakayı yapmaya başlayacağız. Yakayı yaparken ben böyle ikiye katladım. Tam orta noktasını bulup dört parmak daha ileriye gittim. Bu benim için on yedi V demekti. on yedi V sağdan sola doğru ördüm. Sonra azaltmaya başladım. Azaltma kısmını göreceksiniz şimdi. Azaltma yaparken V'nin içerisine bir tane ikili trabzan yapıyorum. İşimi çeviriyorum. Hemen önümdeki V'nin içerisine ilmek kaydırdım. Kaydırdım. İki zincir çektim. O da bir trabzan etti. Bir sonraki V'nin içini doldurmaya devam ediyorum. Bu şekilde azalarak devam ediyor. Orada biraz hızlı yaptığımı fark ettim. Söktüm ve yeniden göstereceğim şimdi. Benim için on yedi V idi ama sıralara takılmayın. Ben benim bedenim için doksan zincir üzerine kurdum V stitchlerimi. Ama siz kendi tişörtlerinizden ölçü alabilirsiniz. Bakın. Bir tane tekli trabzan yap, ikili trabzan yaptım. Döndürdüm. V'nin içerisine girdim. İlmek kaydırdım. İki zincir çekiyorum. Bir sonraki V'yi doldurmaya devam ediyorum. Eksilttim. Yani on altı V'ye düştü. Ben burada ölçü olarak on V stitch kalana kadar devam ettim omza. Onu kendi tişörtlerinize uygun şekilde eksilteceksiniz. Omzunuza gelene kadar devam edeceksiniz. Burada yine ölçü vermem yanlış olur diye düşünüyorum. Şimdi diğer tarafı örmeye başlıyoruz. Yine işimi ters tarafa döndürdüm. Sağ baştan başlayıp on yedi V tekrar bu tarafa geldim. Yani her iki, iki yakanın da on yedi eşit sayıda V'si olması gerekiyor. on yedi değil. on yedi benim sayım. Birbirinin içerisine geçmiş oluyor. Burada yaptığım şey de V'lerin dibine batıyorum bakın. Or- oradan V çıkarıyorum. Diğer taraftan da hiç de kötü bir görüntü oluşturmadı. Tamamen doğaçlama gittiğim için burada.
Ben V'leri aynı sayıya ulaşana kadar devam ettirdim. Ardından eksiltmelerimi aynı şekilde yapıp, ay niye konuşamıyorum ya? <laughs> Aynı şekilde yapıp yukarıya doğru yakayı açtım. Omuz kısmında yani yakanın yeteri kadar açıldığını düşündükten sonra omza doğru bir miktar düz çıkmanız gerekiyor. Ben yaklaşık dört parmak kadar omuz çıktım. Tabii o sizin omzunuza göre olacak. Kendi omzunuzdan pay biçerek yapacaksınız. Üzerinize tuta tuta yapabilirsiniz. Ön tarafı bitirdik. Arka tarafta aslında başka bir fikir vardı aklımda. Onun için böyle iki parça yapmıştım. Şimdi arka tarafı da uzatacağım bunun boyuna göre. Benimkisi toplamda otuz dört sıra oldu. Hemen örüp geliyorum. Keşke gerçekte de böyle fırt diye örebilsek. Evet, ördüm geldim. Omuzlardan dikmeye başlıyorum. Ve sonra yine kendi kol altınızdan ya da tişörtlerinizden ölçü alarak yanları dikeceksiniz. Dikerken de çok basit bir teknik kullandım. Hep sağ taraftan girip sol taraftan çıktım. İpi çekerek sıkıladım güzelce. Yuvalardan geçmiş olmaya dikkat etmeniz lazım. Her iki tarafında üst ilmek yuvalarına giriyorum. Bakın zincirlerin içerisine. Zaten e, ense açmıyoruz. Ensemiz dümdüz. Omuzları birleştirdik. Kolları eşit yapabilmek için ölçü alıyorum bu şekilde. İki tarafı da eşit dikiyorum. İğneledim bakın. Burada konuşmadan yapıyorum ya, çok ilginç oluyor çekerken. Bir tarafı diktim, diğer tarafı da dik, diğer tarafı dikmişim. İkinci parçayı da yine böyle hizalayarak göstermişim. Dikiş işlemi bitti. Bluzumuz hazır. Dikiş yerlerini tersinden güzelce buharla ütüledim. Ve bu kadar.